Evet arkadaşlar, artık böyle 200'lü videoları geçtik. Farklı farklı şeyler deneyelim diye yine tanıdık bir arkadaşımızın, kıymetli bir dostumuzun tavsiyesi üzerine kendisi dedi ki abi bir de Marvel Rivals var, bir dener misin dedi. Dene istersen dedi. Ben de tabii ki iki gözüm, ne demek dedim. Efendim Marvel Rivals'tayız. İlklerin günahı olmaz. Bu ilk deneme. Bakalım ne olacak. Evet, hala girmeye çalışıyoruz. İsim girelim. İsmimiz ne olsun? ASGamesprogaming yazabilirsek. Almıyor. O zaman ben size abone ol diyeyim. Siz de abone olun. Çabası yeter diyeyim bana. Allah Allah oldu. Evet efendim, Fantastic Dörtlü'nün mekanındayız. Evet, iyi ki de gelmişiz. Evet, play yapalım diyeceğim. LB yapıyoruz. Seriler geliyor. Allah'ım. X'e basalım. Hadi play. Nasıl oynuyorsak oynayalım. Bir tutorial oynayamayalım mı? Oynayalım tabii ki. Bir tutorial'a yapalım. Bir normal bir tutorial yapalım. 2099.
You're currently playing as the Punisher, a powerful duelist. I'll guide you through a test run. Come on, let's get started. Go on and move the camera around to look at the target location.
Evet, tuşlar çalışmıyor. Evet, baktık target'a.
Time to follow the guiding line into the mission area. You can jump over obstacles to reach the target location.
Evet, tanıdık. Zıpladık. Hop zıpladık.
Ready, aim, fire! Press the fire button and take out of ammo? No worries.
Just press the aim for the head to deal extra damage.
Bad choices have bad
Ouch!
Ha, kafadan vur diyor.
consequences.
Go on, get up close to the enemy and use your melee attacks.
Vurduk. Bir de R'ye basınca çat çat vuruyoruz da çok da vurmuyormuş.
Time to follow the guiding line into the mission area. Click once to mark this spot. It's easy.
Look over there.
Double click to mark your enemy's location.
Something seems fishy here.
Want to mark the enemy? Just point and click.
Enemy target located.
Hold down the ping key to bring up the wheel and send a quick message.
Dalalım. Bu neymiş? Can ver diyor. Geri çekil diyor.
Hold your horses. It takes a minute.
Time to follow the... I'm gonna share my cosmic awareness with you. You'll be able to detect easy-to-damage structures. I call this power Chronovision. You can use Chronovision to observe and destroy structures in an active area. There we go. Path cleared.
Evet.
Now, advance to the next mission area. You can use Chronovision to observe and destroy structures in an active area. There we go. Path cleared. Now, advance to the next mission area. Final Judgment is your ultimate ability.
Heads up, hostile.
It deals massive damage, but it needs to charge first.
Dal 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 dal.
Attack those Galactibots to charge it up.
Another bump in the road.
More enemies spotted. Unleash your ultimate ability and wipe them out.
Ne yapacakmışız? Çat diye vuracakmışız.
Judge, jury, executioner! Blaze of glory.
Way to go! You aced this training session!
Vay. Evet. Hadi bakalım ne olacak. Görelim. Yani tutorial'ı gördük. Yine konvoy varmış. Bir practice'ten çıkalım da hadi oynayalım ya. Bir maç mı yapıyoruz? Evet. Doom olduk. Adam mı seçiyoruz? Şuradan bir şey seçmem gerekiyor. Wolverine. Bildiğimde hiç adam yok ha var ya. Yaşlanmışız. Demir adam olduk, iyi mi? Confirm.
Guess we better save the world again. Or is it worlds this time?
Vuruyoruz. Ha, bu uçuyor da ha. Bu adamı nasıl göreceğim ben? Şöyle yapıyorduk. Teleport ol diyorum. Bol teleport. Teleport lokasyonunu da mı seçiyorum? Burada birisini bulmam gerekiyor diye tahmin ediyorum.
Cam var, man var. Aha orada. Buldum seni.
Enemies on approach.
Daldım. Yükseldim. Oğlum bu nasıl adaletsiz bu adam beni nereden bulacak da görecek? Sesi geliyor ha. Çok da fenayım ha. Yalnız vuramazsak o hedefleme çok önemli ha. Aa, adam bana çaktı.
I'm back.
Biz geldik. Buralarda bir adam var herhalde. E kim vurduya gittik? Bunlar kim?
Us against the world.
Iron Man operational again.
Iron Man Operational, evet. Merdiven çıkıyor Iron Man. Aha şurada bir şey var. Çıktık Dimension'dan. Sesler geliyor. Komşudan mı geliyor? Neredesin? Şak şuk geliyor vallahi, bir şeyler geliyor. Birisi bana şimdi dalacak da. Ben yine göremeyeceğim, iyi mi?
I don't think that's the welcoming committee.
Allah Allah. Level'ımız mı düşük diye böyle oluyor? Yoksa benim kabzımallığımdan mı oluyor?
Iron Man operational again. Maximum pulse!
Birisini vurduk. Oğlum fena bir şeymiş, evet. Bu resmen Advanced Warfare gibi ya da Black Ops 3 müydü?
Out last time.
Onun gibi böyle zıplayan kaçan herkes bir yerlerden dalıyor. Orada bir şeyler var. Japonca birisi küfür etti. Oğlum hedefini vurmak zordur. Bunlar çatır çatır dalıyorlar bana. Adam can aldı.
Us against the world!
Vay.
B yaptık. Spawn olalım.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Iron Man sen de biraz tırtmışsın be gülüm. Ben bir tırtım, sen bir tırtsın. Aha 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 aha. Herif kaçtı ya. Nerede? Orada. Sen yoktun, başkasısın sen.
Everybody ready?
Evet, ready. Aha orada. Arkadan geldiler ya. Neyse, bir amacımız var herhalde.
Iron Man operational again.
Toggle Po. Iron Man Operation, evet aynen. Iron Man EYT'li.
I don't think that's the welcoming committee.
Maximum Power'ı vuramadık.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Biz 7'ydik. Bir şey yapmadan 8 olduk. Demek ki biz bir takımın parçasıyız. Aha, hala bak burada burada. Benim başka hasarım var da ben mi veremiyorum ya? Bir hero değiştirelim bakalım. Örümcek adam şimdi falan uğraşamam.
I'm back.
Derken zaten döndük. Kim nerede sesler geliyor ya? Uçan adamın da böyle evin içinde ne kadar zormuş.
Behold, Dark Child!
Vallahi kulaklıktan sesler her yerden geliyor. Şuradan mı dönelim, ne yapalım? Aha oradalar.
I don't think that's the welcoming committee.
Aha birini hakladım ha. Balına. Bir daha geldi, bizi gördü de. Biz ne olduk da yattık?
I'm back.
Bilemedim. Tabii canım, Strive elim can. Aa, adam geldiği gibi vurdu vallahi. Benim
Iron Man operational again.
Allah'tan operational. Oğlum ne biçim Iron Man'sin sen? Benim bildiğim Iron Man.
Behold the God of Thunder!
Aa, Thor'muş o. Thor'u öldüreceğim ya.
I don't think that's the welcoming committee.
Aa, bu sokak barlar sokağı. Bütün eğlence burada. Tam tepeden aşağı doğru vuruyorum. Adam zıpladı, benim farkıma vardı. Oradan kılıç sallıyor ya adam bana.
Maximum pulse! Nobody can hang with the pulse cannon.
Allah, birini nakavt ettik, becerdik. Kaç ya. Aa. Orada bir herif var. Aa, karşıdan geliyor. Musibet bir şey geliyor. Arkadan dalan da var. Neredesin? Japonya'dan gelen var. 23 Nisan'a döndü burası. Neymiş o? Fanta mı? Aha, aha.
Enemies on approach.
Öl lan.
I hope Friday got that on video.
Nerede? Öl be. Böyle 35 dakika sürüyor mu ya?
Everybody ready?
Kapalı alanda da uçmak ne zormuşmuş ya arkadaş. Kaç mu? Neredesiniz ya? Burası nasıl bir evren ya? Marvel evreni bir hocaya mı, doktora mı? Aa, karşıdan çıkar çıkmaz bana daldı. Seni pis.
Iron Man operational again.
Allah'tan operational. Şuradan girdik. Aa, sokağın zirvesine çıkalım. Lan zaten çıktık gene aynı kadının. Tövbe yarabbim.
Iron Man operational again.
Çık, yüksel yüksel. Bizim irtifaya ihtiyacımız var. Orada bir şeyler oluyor. Evet.
I don't think that's the welcoming committee.
Ya senden intikam alabilecek miyiz bakalım. Sen bize bir şey yukarıdasın ama Groot mu? Olabilir, inanırım. Aa, birbirimizle kendimizle şeyiz. Allah. Vallahi yaptım.
Anyone say fireworks?
Canım yok ama ölüyor, ölüyorum.
Ha bu otları motları bu yapıyormuş ya. Bahçe şeyi. Bu free for all ya, herkes dalıyor birbirine.
I don't think that's the welcoming committee. Maximum pulse!
Maksimum efor aldık.
Nobody can hang with the pulse cannon.
Aynen, kimse yapmıyor. Biz kaç kere yattık az önce. Hiç sesin çıkmıyor oralara. Aha bak yine geldim. Maymun gibi bir şey. Zıplaya zıplaya gidiyor. Karambolden sallıyorum. Bu nasıl taktik? Düşene ben de vuruyorum. Niye ben oraya gittim, ışınlandım? Niye atlıyorum ben böyle? Görüntü atlıyor bir
I don't think that's the welcoming committee.
rubber banding dediğimiz olay var. Bir şey bana vurdu, dokandı. Kahraman değiştirelim ya. Daha bilmiyorum ki adamları. Bu çok yaşlı işi.
I'm gonna find whoever put me out last time.
Derken zaten dedi ki adam. Aa, Toro, Tor. Biri bana saydırdı.
I'm back.
O Pascal'ın geldi. E biz niye gidemiyoruz? Hadi oğlum, gökyüzünün çatısı mı var? Gitsene. Ha, bu uçmaya yarıyormuş. Uçarken de füze fırlatıyormuş. Çatapat atıyoruz. Şuradan sokağa gireceğiz o zaman. Burası. Evet, yükselelim. Burada bir şeyler var.
Enemies on approach. Maximum pulse! Rockets, fire!
Birini hakladık.
Araba patlamadı da bizim tepemize birileri gelecek ha. Loki kaçma. Oğlum vuruyorum.
I hope planning got that on video.
Aa, Loki'yi aldık. Allah arkadan geliyor. Kim geliyor? Bizim bir yerimizden şey çıktı.
Everybody ready?
Ready'yiz evet de ben buradan nereye gideyim? Nereye gidiyorum? La istemedim seni ya.
I don't think that's the welcoming committee. Anyone say fireworks?
Çekişte vuruyor. Kötü vurur. Vallahi vurdu 63. Ben adama alev çakacağım derken adam çekişte kafamızı kırdı ya. İnşaatta çalışıyor sanki.
Everybody ready?
Ready'yiz evet. Yarım saat bunu mu oynayacağız diye bazen düşünüyorum. İnsanın böyle anlamadığı oyun oynaması ne zor bir şey ya. Vallahi. Şimdi diyeceksiniz ki aha Thor'u yatırdı. Thor'u yatıran bana neler yapmaz.
Anyone say fireworks?
Aynen Fireworks.
I needed that.
İçinden uçuyorum Hilton alsana adama.
Tremble before Bast!
Bazı şeyler için gerçekten.
Enemies on approach.
Aha biri var orada. Kaç bana.
Behold the God of Thunder!
Birini ben aldım ya. Yine Thor geldi ya, iyi mi? Kaç kaç kaç. Biri var oradan. Kafasına vurduk, gelişine tokat attık ama.
Tremble before Bast!
Maximum pulse! Pulse cannons end arguments.
Vay.
Toot sweet.
Kedi olalı bir fare tuttuk diyebilir miyiz? Allah. Neredesin ya? Japonca küfür üretmişler. Ha.
Enemies on approach.
Neredesin lan? Biri sıktı bize. Kim o? Sıkanı göremiyorum. Kız mı sıktı?
Everybody ready?
Evet. Evet. Çat çat çat. Atıyoruz atıyoruz atıyoruz. Herkes düşman anladığım kadarıyla.
Bu adamların gittiği yeri hesaplayıp ona göre ateş etmek lazım. Diğer türlü olmuyor yani. Ya da benim attığım hızlı gitmiyor ya. Aha, orada bir şeyler var. O eşo. Herif yukarıdan uçak savar gibi taradı ya gene.
I'm back.
Allah bilemedim. Ha bizim canımızı alan buydu habire.
Enemies on approach. I'm back.
Adam takır takır gitti ya.
Bast, guide my spear!
Hep burada bir aksiyon.
Behold the god of thunder!
Maximum pulse!
Judge, jury, executioner!
Boşa gitti. O şu. Şimdi musun nesin? Bela, musibet bir şeysin. Kaç. Ah kaçtım iyi mi? Oh olsun size. Oh olsun da zaten canım artmıyor ya. Hemen birisini seçip örümcek adam sen gel. Spider.
Iron Man operational again.
Ne oldu Spider dedik. Kafam tavana sürtüyor. Bir yerlerden bir şeyler sesi geliyor.
Enemies on approach.
87. Oğlum iyi mi yaptım kötü mü yaptım? Bir saat bunu mu oynayacağız? Şeyi anlamadım.
Iron Man operational again.
Allah'tan operation.
Tremble before Bast!
Ne oldu da öldük ya. Neyse.
I'm back.
Don't mess with the amazing Spider-Man! Behold the god of thunder!
Aha orada birileri var.
Enemies on approach.
Biz tabii hem uçacağız hem gömeceğiz.
I'm back.
Allah'tan. Allah biri daldı gene.
Maximum pulse!
Boşa gittik. Duvarda sektik. Aynısından daha üstünü çatıda çıktı, iyi mi? Tamam ya. O kadar yeter. Vallahi başım kaldırmadı. Değişik bir oyunmuş da. Var demek ki bir beğeneni. Aa, bu Black Widow'muş. O bu Hulk'muş. Neyse artık deneyeceğim. Evet, seni gördüm. Bu adamı bilmiyorum. Siz ikiniz tek mi sayılıyorsunuz? Neyse efendim. Yani yine bu aralar farkındaysanız bir takım denemelerdeyim. Bir takım YouTube'da orta yaş krizlerine giriyoruz. Bakalım, takılmacalara devam. İzlediğiniz için teşekkür edelim. Çok bir şey vaat etmedik. Sadece tadımı beraber kutu açılışı gibi yaptık varsayın. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.